Evet, şimdi bu paylaşımımızda sizlere yakın zamanda yaşanan deprem nedeniyle biraz da İstanbul ve çevresinde yaşanmış antik çağdaki depremlerden bahsedeceğiz. Ne sıklıklarla, ne sıklıklarda oldular, nerelerde oldular? Bu depremlerden sizlere kısaca bahsetmeye çalışacağız. İlk önce İstanbul ve çevresi dedik. Nereye gidiyoruz? Güneye iniyoruz. Bandırma, Kızikos Antik Kenti. Kızikos Antik Kenti'nin e, biz milattan önce yüz yirmi senesinde bir deprem yaşadığını biliyoruz ve o dönemde Kızikos Antik Kenti'ni şu anda gittiğinizde gördüğünüz bir Hadrianus Tapınağı var. Çok etkileyici bir tapınak. yüz metreden daha fazla uzunluğu olan bir tapınak. O tapınağın yıkıldığını biliyoruz ve o dönemlerde İmparator Hadrianus'un daha önce bahsettiğimiz gibi bir gezileri var. O gezilerinden de Kızikos'a uğruyor ve tapınağın yeniden yapılması için Kızikoslara yardım ettiğini biz biliyoruz. Bunun yanında beş yüz kırk üç senesinde de bir deprem oluyor Kızikos'ta. O dönemde İmparator Justinianus dönemi. Daha sonra Kızikos'ta o İstanbul'un güneyinde depremler olmaya devam ediyor. yedi yüz kırk bir, dokuz yüz kırk üç ve bin altmış üç senelerinde de depremler oluyor ve bu depremler İstanbul'u etkiliyorlar. Bunun yanında bu yüz yirmi senesinde, milattan sonra yüz yirmi senesinde olmuş depremi bir antik kentimiz var. Miletopolis dediğimiz Kemalpaşa, Bursa'daki Kemalpaşa. Oradaki bir yazıttan da biz kentin ihya edildiğini biliyoruz. Şimdi İstanbul'un biraz doğusuna geliyoruz. Nereye? Nikomedya, İzmit'e geliyoruz. İznik'e geliyoruz aynı zamanda onun doğusunda yine İstanbul'un. Buralar biliyorsunuz çok depremlerin yaşandığı, günümüzde bile doksan dokuz depremi biliyorsunuz günümüze yakın zamanlarda yaşandı. Çok deprem üreten yerler. Roma döneminde de, antik çağda da bu zaten böyle. Nikomedya'da ilk depremin, yani daha öncesi de tabii ki var ama bizim kaynaklarımızda olduğunu bildiğimiz depremin milattan sonra otuz iki senesinde olduğunu biz biliyoruz. Daha sonrasında milattan sonra yüz yirmi senesinde bu Kızikos'u etkileyen deprem Nikomedya'yı da etkilemiş. Gerçekten çok zor duruma düşmüş Nikomedya o dönemde, İzmit yani. Ee, yine Hadrianus oralarda kente e, ciddi yardımlarda bulunmuş ve bu nedenle de Nikomedya'nın Roma döneminde o milattan sonra ikinci yüzyılda bastığı sikkelerin üzerinde, onu bulabilirsem burada vereceğim sizlere, İmparator Hadrianus'un kentin tanrıçasına yardım için elini uzattığı bir betimlenmiş, bu şekilde betimlenmiş bir sikke basmış Nikomedya. Yani bu depremde Hadrianus onlara yardım ettiği için Hadrianus için bu böyle bir sikke basmış Nikomedyalılar. Daha sonrasında da tabii İzmit depremleri burada devam ediyor. yirmi dört Ağustos üç yüz elli sekiz senesinde Nikomedya'da önemli bir deprem olduğunu biz biliyoruz. Onu da kimden biliyoruz? Ee, önemli Roma tarihi e, anlatıyorsanız veya yazıyorsanız, çalışıyorsanız önemli bir kaynak, elinizin altında olması gereken bir kaynak Ammianus Marcellinus e, bu kitapta bize yazıyor.
E, sabahleyin olmuş yirmi dört Ağustos üç yüz elli sekiz senesinde bir deprem. Toz bulutu, güneş ışığı, işte tam şafak vaktinde olmuş çünkü ve gürültüler birbirine karıştı diyor. Büyük bir deprem oldu diyor üç yüz elli sekiz senesinde. İstanbul'a geliyoruz şimdi. Şimdi İstanbul'un depremlerinin ne zaman olduğunu biz şu şekilde biliyoruz. Çünkü İstanbul bildiğiniz gibi Roma İmparatorluğu'nun başkenti oluyor üç yüz otuz senesinde ve bundan öncesinde kentte neler yaşandığına dair bilgilerimiz zayıf. Çünkü neden? Kentin dünya tarihinde önemli bir yeri yok. Bir antik kent, bir Bizantiyon antik kenti ve bundan dolayı da çok fazla bir bilgimiz yok. Ancak yine de milattan sonra iki yüz on iki senesinde olduğunu ilk depremin, yani kayıtlara geçmiş en azından bildiğimiz, daha önceleri de var bunların ama iki yüz on iki senesinde olduğunu biliyoruz. Bir önemli bilgi, bir başka bilgi daha var. Ee, şöyle bir çalışma yapılmış. Bunu ben buldum. Milattan önce dört yüz ile milattan sonra bin sekiz yüz doksan dört, yani Osmanlı'nın geç döneminde o kadar olan bölümde İstanbul ve civarında yaşanmış, yani Kalkedon'u da buna katabiliriz, günümüz Kadıköy'ünü, beş yüz kırk sekiz tane deprem olmuş. Bu zaman aralığında yaklaşık iki bin iki yüz yıla falan denk geliyor. Milattan önce dört yüz, milattan sonra bin sekiz yüz doksan dört. Bunu da ben hesapladım. E, yaklaşık dört yılda bir bir deprem oluyor İstanbul'da. Böyle de çok zengin bir deprem kuşağı maalesef İstanbul. Şimdi dediğimiz gibi iki yüz on ikide oluyor. Daha sonra dördüncü yüzyılın ortalarına geldiğimizde İstanbul'da depremler artmaya başlıyor. E, üç yüz otuz senesinde herhalde çok fazla bir şey yok fakat üç yüz altmış bir, üç yüz altmış iki o dönemden sonra gidiyor depremler. Onları söyleyeceğim fakat bir şey değinmemiz lazım. Burada not aldım. üç yüz elli sekiz ile üç yüz altmış altı seneleri arasında tüm Doğu Akdeniz çevresine vuran bir deprem fırtınası var. Bunun tam olarak ne oldu bilinmiyor. Kozmik bir olaydan bahsediliyor. Ee, herhalde sismik bir olay, tektonik bir olay. Herhalde o tabakalar, çünkü jeoloji e, onu bilenlere biz bırakıyoruz. E, bu bölgede, yani Batı Anadolu'yu söyleyeyim size, Yunan Yarımadası, İtalya'nın çok az bir kısmı ve Kuzey Afrika'da bir, bu bölgelerde çok fazla yaşanmış bir deprem kuşağı olayı var. E bundan tabii İstanbul etkileniyor. Böyle bir olay da var yani dördüncü yüzyılın ortalarında yaşanmış. Şimdi dördüncü yüzyılın ortalarında İstanbul'da neler oluyor? E, şu sayacağım yıllarda devamlı depremler oluyor. üç yüz altmış bir, üç yüz altmış iki, üç yüz altmış üç, üç yüz doksan dört, üç yüz doksan dokuz yılı, dört yüz iki yılı, dört yüz yedi yılı, dört yüz kırk yedi yılı, bu yıllarda devamlı depremler oluyor. dört yüz kırk yedi senesindeki depremde e, kent surları yıkılıyor. E, Theodosius ve ikinci Theodosius döneminde yapılan surlar yıkılıyor ve bunlar altmış gün içinde tekrar yeniden inşa ediliyor. Çünkü Got saldırı, Hunlar geliyor, Atilla geliyor. Atilla korkusu var bildiğiniz gibi. Romalıların çok büyük bir Atilla korkusu var. altmış gün içinde yapılıyor. elli yedi tane kulesinin yıkıldığını biz biliyoruz dört yüz kırk yedi senesindeki depremde.
Hemen arkasından devam ediyoruz. dört yüz yetmiş yedi senesinde bir deprem daha var. Bu depremde de e, kentte yine büyük e, sorunlar ortaya çıkıyor. Yıkımlar var. Yine surlarda hasarlar var. Bu dönemde şunu biliyoruz. Daha önce burada e, yayınını yaptık. Theodosius Forumu, daha önce Forum Tauri. Oradaki Forum Theodosius'un e, sütunu var. İmparator Theodosius'un sütunu, bazı bölümleri günümüzde işte Beyazıt Hamamı'nın içerisinde olan o sütunun tepesindeki İmparator Theodosius'un heykelinin bu dört yüz yetmiş yedi depreminde ne kadar şiddetli ki bir deprem, kimisi dört yüz yedi, daha önceki de yüzyıllarda olmayan bir deprem, dört yüz yetmiş yedi senesinde o heykel tepeden aşağı tepe taklak düşüyor. Ee, saraylarda, kiliselerde büyük yıkımlar, evlerde yıkımların olduğunu biz biliyoruz. Daha sonra beş yüz elli sekiz senesine geliyoruz. İşte Ayasofya artık var. Ayasofya'nın kubbesinin çöktüğünü biz biliyoruz beş yüz elli sekiz senesinde. Daha sonra tabii tekrar yapılacak. Daha sonrasında da yedi yüz kırk senesine geliyoruz. yedi yüz kırk senesindeki depremde Aya İrini yıkılıyor. Ayasofya'ya burada bir şey olmuyor. Aya İrini biraz ilginç. E, gerçekten ilginç. Aya İrini bu yedi yüz kırk senesindeki depremden sonra yeniden yapılıyor. E, ve on dönemden sonra bu kadar deprem görmüş. Yani yedi yüz kırk senesi sekizinci yüzyıl günümüze kadar neredeyse bin iki yüz yıl geçirmiş ve Aya İrini'ye çok fazla bir şey olmuyor. O büyük depremleri yaşamasına rağmen bin beş yüz dokuzlar Osmanlı dönemlerinde katıyorum ben size. Az sonra bahsedeceğim. on bir, on üçüncü, on beşinci yüzyıllardaki depremler yaşamasına rağmen Ayasofya'ya pek bir şey olmuyor. Ee, daha sonrasında da geliyor şimdi sekiz yüz altmış dokuz senesinde bir deprem oluyor. Ayasofya'nın e, bazı bölümleri yıkılıyor ve burada Kutsal Havariler Kilisesi var. Günümüzde Fatih Camii'nin olduğu yerde bu Kutsal Havariler Kilisesi. Burası yıkılıyor. Kutsal Havariler Kilisesi birkaç kez yıkılıyor zaten. Bu beş yüz elli sekiz senesindeki depremde de onun hasar gördüğünü biz biliyoruz. Ve şu da var. Fatih Camii de biliyorsunuz birkaç kere yıkılıyor. Aynı yerde yapılan, Fatih döneminde yapılan Fatih Camii yıkılıyor. Daha sonra yeniden bin yedi yüz altmış altıda yapılacaktır. Ee, acaba oranın zemininde mi bir şey var diye konuşulduğunu ben duydum. Ee, Semavi Eyice Hoca'yla, işte İlber Hoca, İlber Ortaylı filan bunları bir programda konuşurken böyle bir şey duymuştum. Ee, sekiz yüz altmış dokuz senesinden sonra dokuz yüz altmış senesine geliyoruz. Ee, burada yine depremler var. Ayasofya'nın batı yarım kubbesi çöküyor. dokuz yüz seksen dokuzda yine bu Ayasofya'da hasarlar oluşuyor. bin otuz ve bin kırk senelerinde yine depremler oluyor. Bu bin kırk senesindeki deprem yetmiş gün devam ediyor. Bu tabi artçılar olduğu için yetmiş gün devam etti diyor bize tarihi kaynaklar. Anlaşılan o artçılardan aslında bahsediyorlar ama onlar devamlı deprem olduğunu düşünüyorlar. Çünkü bizim bilgilerimize bildiğiniz gibi sahip değiller. bin yüz seksen beş senesinde bir deprem oluyor İstanbul'da ve burada Kırk Şehitler Kilisesi var İstanbul'da. Bunun önündeki sütun yıkılmış. Bu Kırk Şehitler Kilisesi nerede? Tahminen e, günümüzdeki Beyazıt Meydanı ile Çemberlitaş arasında bir yerde olduğu düşünülüyor. Bazı görüşlere göre günümüzdeki Şerefiye Sarnıcı'nın üzerinde bu Kırk Şehitler Kilisesi'nin olduğu da düşünülür. E, çünkü şey, o Şerefiye Sarnıcı bildiğiniz gibi oldukça büyük bir sarnıç, devasa bir sarnıç. Tabi Yerebatan Sarnıcı ile filan mukayese edilemez Binbirdirek Sarnıcı ile ama e, herhalde üçüncü büyük sarnıçlardan İstanbul'un öyle denilebilir. E, bu Kırk Şehitler Kilisesi de çok bilindiği için belki de deniliyor. Kırk Şehitler Kilisesi o Şerefiye Sarnıcı'nın üzerindeydi. E, yani Kırk Şehitler Kilisesi'nin, e, Şehitler Kilisesi'nin önündeki sütun yıkılmış bin yüz seksen beş senesinde. bin iki yüz iki senesinde ilginç bir olay oluyor. İmparator üçüncü Alexios var e, tahtta ve e, saray, Büyük Saray'da anlaşılan yıkımlar oluyor bin iki yüz iki senesindeki depremde. İmparatorun e, yattığı odada bir çukur oluşuyor ve e, anlatılara göre odadaki e, görevlilerden bir tanesi içine düşüyor, çukurun içine düşüyor. Yani Büyük Saray'da en azından e, bu bilgiden Büyük Saray'ın da ciddi hasar aldığını biz anlayabiliyoruz. Daha sonrasında bin iki yüz doksan altıda şiddetli bir deprem oluyor. bin üç yüz otuz iki senesindeki deprem yine Ayasofya'yı biraz vuruyor ve e, tsunami oluyor. Bu çok ilginç. bin üç yüz otuz ikideki depremde tsunami olduğunu biz biliyoruz tarihi kaynaklardan. bin üç yüz kırk üç senesindeki depremde de Ayasofya yine e, hasar alıyor ve surlar yıkılıyorlar burada. bin üç yüz kırk altı senesindeki deprem yine olduğunda da yine Ayasofya'da hasarlar oluşuyor ve dönemin imparatoru Ioannes Kantakuzenos, altıncı Ioannes Kantakuzenos ve e, Moskova Dükü para gönderiyorlar Ayasofya'nın tekrar inşası için. Ee, İstanbul'un ve çevresindeki bölgelerde yaşanmış depremlerden sizlere kısaca bahsettik. Son olarak da ilginç bir bilgi vereceğiz. Ee, Nikomedya'dan bahsettik bildiğiniz gibi İzmit. Oranın nekropolünde bulunmuş bir mezar taşı göstereceğim şimdi sizlere. Bu mezar taşı daha sonra kaçırılmış maalesef. Ülkemizdeki birçok eserin kaçırıldığı gibi Louvre Müzesi'nde şu anda, e, Paris'teki Louvre Müzesi'nde bir baba var. İki tane de yanında çocuğu var. Burada onları görüyorsunuz. Çocuklardan e, bu e, baba babanın adı Trason. Trason isimli Nikomedyalı bir baba. İki tane de oğlu var. Oğullarından birine Trason adını koymuş. Diğerinin adı Dekifanes. Ee, şöyle yazıyor. Depremde ölen iki oğlu Trason ve Dekifanes burada yatıyor diyor. Ee, ve bu da çok ilginç bir şekilde e, Hermes diye de bir bakıcılarından bahsediyor bu mezar taşında. yirmi beş yaşında da bir bakıcıları varmış. Deprem esnasında bu iki çocuk, bu babanın iki oğlu ölüyor ve o Hermes dedikleri Bakıcıları da bu çocukların üstüne kapanarak onları kurtarmaya çalışmış. O şekilde öldüğünü bu mezar taşında görüyorsunuz. Acıklı bir olay tabii. E, biliyorsunuz biz de burada doksan dokuzda filan depremlerde yaşadık. Hatta ben de o zamanlar Sakarya'daydım. Ee, insanın tüyleri diken diken oluyor. Böyle bir şey görünce acı aynı acı. Yüzyıllar geçse de bir şeyler değişmiyor. İnşallah, İnşallah e, daha iyi yapım teknikleriyle gelişecek ve insanlarımız da e, ölmeyecekler bu depremlerde. O günleri görmek için e, sabırsızlanıyoruz. İnşallah öyle olur dediği dileklerimizle videomuzu kapatıyoruz. Sizlere İstanbul ve çevresindeki depremlerden, e, hangi yüzyıllarda olduğundan ve yapı, e, oluşum sıklıklarından biraz bahsetmeye çalıştık. Görüşmek üzere.